Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz diyorum. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar e, bugün ne yapacağız? Bugün efsane bir top açılımı yapacağız. dokuz yüz yirmi myclub paramız var. Bir myclub parasına yakın bir top açılımı yapacağız. İnşallah birkaç tane ikonik kart var. Zaten iki tane mini ikonik kart var. İkisini de buluruz diyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce iki bin yüz myclub paralı çekilişimize bonus hesap çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız, yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplardan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız seçim ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce e, şöyle tıklayayım. Bir tane yüzde yüz siyah top kazanmalı e, challenge gelmiş. Bu challenge'ı hemen bir göstereyim. E, eğer görmeyen kardeşlerimiz falan varsa e, bu challenge'ı yapsınlar ve yüzde yüz siyah top e, kazansınlar arkadaşlar. Maçı kazanmanıza e, gerek yok. Sadece maçı yaparak alabilirsiniz. Görüyorsunuz e, challenge'ı. Open Challenge'ın hemen yanında. E, arkadaşlar maç kazanmanıza gerek yok. Sadece maçı yapmanız yeterlidir. E, dün de Halil'le beraber efsane bir e, maç yaptık arkadaşlar. Ronaldinho silmeli bir maç. Ben yenilirsem Ronaldinho'mu sileceğim. Halil yenilirse Ronaldinho'sunu silecek arkadaşlar. Yani her türlü Ronaldinho siliniyor. O videoyu da izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Hem de maçımız facecam'liydi. E, bayağı e, güzel oldu. Görüyorsunuz bir maç oynayın diyor. Bir maç kazanın veyahut da şu kadar gol atın demiyor. Bunu göstereyim dedim. Ee, arkadaşlar bir de e, Club Selection takımlarına değinmek istiyorum. Arkadaşlar e, Club Selection takımları biliyorsunuz haftaya pazartesi gelecek. E, şu anlık bir e, Konami'nin resmi sitesinde bir açıklama yok ama e, yüzde elli, yüzde elli beş e, gelebilir yani. Biliyorsunuz Perşembe günü getirilen ikonik kartlar e, pazartesi de devam ediyor. Pazartesi bekleyip göreceğiz. Şu an bir kesin bir bilgi vermek istemiyorum. Yani gelebilir, gelmeyebilir. İki tane ikonik kart var. Ee, bu arada arkadaşlar siz bu top açılımlarından hangi isimleri bulunuz yorumlara yazın diyorum. Bir de taktikleriniz varsa onları da yorumlarda belirtin diyorum. İki tane ikonik kartımız var. Ee, yani bu top açılımlarınızdaki taktiklerinizi yorumlarda belirtin. Ee, biliyorsunuz taktikli top açılımlarımız da devam ediyor. Şöyle ilk topumuzu açtık. Haydi enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Nereye gidecek? İspanya'ya gitti. Gelebilir. Ee, hadi lan. Gelmedi. <laughs> Ee, dediğim gibi siz bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlarda belirtin diyorum. Ama abi dünkü videoda efsaneydi ya. Hemen şöyle tıklayalım. Ee, Şöyle seri seri açacağız abi. Ee, şöyle anlaş diyeyim. Hadi lan. İnşallah gelir bir tane ikonik kart. Bayağı güzel olur. Ee, bakalım kim gelecek. Fernando Torres falan gelirse efsane olur ya. Hadi lan inşallah buluruz lan. Nereye? Aga abi yine gümüş top. Arkadaşlar buradan ikonik kart bulanlar var mı ya? Cidden. İki tane getirmiş zaten. Yüzdelik oranları baya baya düşük. Oliver Torres geldi. Torres geldi. Fernando Torres bulamasak da bir gümüşünü bulduk diyorum. Hemen şöyle bir o zaman özelliklerine bakalım. Ee, Fernando Torres'in. Ee, arkadaşlar şöyle çift dokunuş, içi sektirme, üzerine basma kontrol, kafa açtırma, şut kontrol, akrobatik, anında şut, dış plaseci, e, penaltı uzmanı, pozisyon takibi gibi e, becerileri varmış. İnşallah buluruz ya. Haydi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hadi lan İspanya'ya git. Bir de ikonik kart ver. Yani efsane kart ver. Arkadaşlar ikonik pardon e, Club Selection takımları da artık gelsin ya. Bayağı uzamadı mı? Bir, bir ay falan gelmedi. Oy, siyah topumuzu bulduk. on altı numara. Bir ikonik kart bulmasak da James Rodriguez'i bulduk. Güzel oldu. Ee, seksen altı overall'lı. Ofansif orta saha oyuncusu. Hoş geldin kral diyorum takımımıza. Hemen şöyle seri seri top açımlarımızı açalım o zaman. Güzel oldu ya. Yani bir efsane de çıkmasa seksen altı overall'lı Rodriguez'i bulduk. Real Madrid'in ofansif orta saha oyuncusunun. Hemen şöyle tekrardan İspanya'ya gitti. Aga İspanya'ya gidiyorsun ama e, ikonik kart vermiyorsun bize. yirmi bir numarayla sarı top bulduk. Aga abi. Arkadaşlar Konami ayıp ediyorsun valla. seksen iki overall'lı sol kanat. Hemen şöyle bir diğer e, ikonik kartımızı da göstertelim arkadaşlar. Hemen şöyle farklı bir internete geçtim arkadaşlar. E, son olarak şunu da göstertelim. E, bakalım bunun becerileri nasılmış. E, şöyle bakalım. Uzun mesafe füzesi, uzun mesafe şut çekme, ölü yaprak vuruşu, dalan şutlar, tek pas, ara pası verme, dengeli pas, dış plaseci, penaltı uzmanı, kaptanlık gibi özellikleri yani becerisi varmış. İnşallah ikisinden birisini buluruz diyorum.
Tekrardan yüz myclub parasını ödedim, anlaş dedim. Arkadaşlar sizce hangisi iyi? Fernando Torres mi iyi yoksa diğer ikonik kart mı, efsane mi iyi? Yorumlarda belirtin diyorum. E, taktiklerinizi belirtin. Top açılımlarından hangi isimleri buldunuz onu da yazarsanız beni çok çok mutlu ederseniz. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın diyorum. Böyle efsane videolardan en kısa sürede haberdar alın. Bu ne abi ya? O kadar top açılımı yapıyoruz. Valla Portekiz oyuncusu stoper verdi. Portekizli. Hemen tekrardan bir yüz myclub parasını ödedim. Anlaş dedim. üç yüz yirmi myclub paramız kaldı. İnşallah. Hadi lan. Hadi İspanya'ya gitti. Bir de ikonik kart ver. Siyah topumuzu bulduk. Güzel oldu. İkinci siyah topumuzu da bulduk. on dokuz numarayla ee, Costa'yı bulduk. Diego Costa'yı bulduk. seksen beş overall'lı forvet oyuncusunu da bulduk. seksen beş overall'lı. Hemen şöyle tekrardan e, bir yüz myclub parası daha ödedim abi. Anlaş dedim. Yani güzel oldu. Şu an Douglas Costa'yı bulduk. E, pardon, Diego Costa'yı bulduk. Douglas Costa nereden geldi abi? Hadi İspanya'ya gitti. E, hadi lan. Sarı top bulduk. Bu da güzel. Real Madrid'den olması lazım. Bakıyoruz. Büyük ihtimalle oradan. Hemen şöyle geçelim o zaman. Şöyle tekrardan yüz myclub parasını ödedim abi. Artık son top açılımlarımız. Artık Konami ver bize ya. Bir ikonik kart ver ya. Vallahi bir myclub parasına yakın bir top açılımı yaptık. Hadi İspanya'ya gitti tekrardan. İnşallah verir ya. Kim? Bir siyah top daha abi, güzel. üç siyah top bulduk ve on numara. Ee, oy güzel oldu bak. Valla seksen altı overall'lı Valencia'nın e, on numarasını bulduk. Orta saha. Güzel oldu ama bir ikonik kart verir misin? Hadi lan. Haydi enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bu videoyu izleyenler için son top açılımını da yaptım. Hadi krallar, sizler için top açılımını yaptım. Gerçi hepsi sizler için yaptım ama son top açılımı sizler için gelsin o zaman. Hadi lan, inşallah bir efsane verirsin. Haydi bismillahirrahmanirrahim dedim. Aga be, yirmi bir numarayla <laughs> gümüş topu bulduk. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Bir yüz MyClub parasına yakın bir e, kasabilirsem arkadaşlar bir top açılımı daha yapabiliriz. O zaman bir deneyim. Bakalım kasabileceğim mi? Evet arkadaşlar, şöyle e, son top açılımımızı da yapalım. İnşallah güzel isimler buluruz diyorum. E, yüz MyClub parasını anlaştayım abi. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyorum. Anlaş dedim abi. İnşallah güzel isim buluruz ya. Vallahi bir ikonik kart bulursak efsane olur. Bir MyClub parası top açılımı yaptık şimdi arkadaşlar. Bakalım hangisini bulduk? on iki numarayla gümüş top bulduk abi. Yani toplam üç tane siyah top bulduk. Ee, Rodriguez, e, Costa ve Valencia'nın orta sahasını bulduk. Ee, şu an hatırlamıyorum ismini. üç tane siyah top bulduk abi. Ee, biraz daha yüksek gibime geldi veyahut da şanslı bir video oldu arkadaşlar. Ee, siyah top da bulamıyorduk. Yani fazla iki tane bir tane falan buluyorduk. bin beş yüz MyClub parası falan top açtığımızda. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. bin MyClub parası e, top açılımımızı yaptık, gerçekleştirdik diyorum. üç tane siyah topla e, bitirdik arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni tuşuna bir basın diyorum arkadaşlar. Yorumlarda da hepinizin yorumunu bekliyorum. Abone değilseniz zaten şimdiye kadar abone olmuşsunuzdur. Abone olup bildirimleri açarsanız böyle efsane videolardan en yakın sürede haberdar alabilirsiniz diyorum. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Bay bay.